Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Pasifik Kuşu Yayınları sayfa on sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa on sekiz cevapları. Pasifik Yayınları. Arkadaşlarınız en sevdiğiniz özellikleri nelerdir? Cevap. İyi bir arkadaşın özellikleri konuşacak gücün olmadığı zamanlarda seninle birlikte susması. Farklı ve birbirine uzak şehirlerde yüzlerce kişi tanıdım. Yapıcı eleştiri yapabilmesi. Karşılaştığın güç durum karşısında, gerçekten artık söyleyecek bir kelime daha yoksa, oturup seninle birlikte ağlaması. Üçüncü Sınıf Pasifik Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa on sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.